Herkese merhabalar. Cananın Mutfağı'na ve kanalına hoş geldiniz. Bugün kış boyunca saklayıp tüketebileceğiniz jalapeno biber turşusu tarifi paylaşacağım. bir kilogram jalapeno biberinin saplarını kesip atalım ve biberleri halka şeklinde keselim. Elinize eldiven giymeyi unutmayın. Bu arada oldukça acı. Turşunun fermentasyonunu hızlandırmak için kavanozumuzun dibine birer tatlı kaşığı nohut yerleştirelim. Nohutların ardından sarımsakları ilave edelim. Doğradığımız biberleri dizmeye başlayalım. Aralarına sarımsak ilavesi yapalım. Biberi sıkı bir şekilde dizmeye devam edelim. bir çay kaşığı toz şeker, bir yemek kaşığı tuz, bir çay kaşığı limon tuzu, bir çay bardağı üzüm sirkesini tüm kavanozlara boşaltalım. Son olarak üzerine sıcak su ilave edelim. Her birinin kapağını kapatarak sallayalım. Turşuları serin ve güneş ışığı almayan bir yerde bekletelim. Yaklaşık bir hafta sonra turşumuz hazır olacaktır. Ben bir hafta öncesinde yapmış olduğum turşuyu açtım. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi unutmayınız.